Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle güzel çiçekler dikeceğiz. Bazılarının saksısını değiştireceğiz. Evimizin önünde böyle güzel bir alan oluşturduk. Bu alanı çiçeklerle süsleyelim. Güzel bir görünüm elde edelim diyoruz. Burada sizlere hem o dikeceğim bazı çiçekleri de tanıtmak istiyorum. İşte bizler için bir uğraş. Şöyle güzel bir görüntü sunuyor bize. Başlayacağız dikmeye. İşte bu çiçekler biliyorsunuz saksı çiçeği bazıları ama biz bunları evin kenarında, yani saksıya benzer bir konumda olan yerimiz var. Burada da güzel görünsün diye biz bunları buraya dikmeyi düşünüyoruz. Bir kazalım bakalım.
Çok derin şey.
Arkadaşlar bu çiçek sıklemen çiçeği. Biz buna tavşan kulağı da diyoruz. Bunların 20'den fazla çeşidi var. Genelde beyaz ve pembe oluyor. Çiçeğin anlamı aşk çiçeğidir. Bunlar da küçük güller. Çok küçük güzel bir görünüşü var. Hoşumuza gitti, aldık. Bakalım nasıl bir görüntüsü olacak.
Hı hı.
Arkadaşlar o sıklamen çiçeğinde de 20'den fazla çeşidi var. İç mekanlarda, teraslarda genelde kullanılıyor. Burada güzel süs bitkisi olarak. Onlar çay yapımında da yaprağını kullanıyorlar. Yani çünkü sağlık için iyidir. Sindirim sistemine iyi geliyor. Bazıları ateş düşürücü olarak kullanıyor. Bazıları hazımsızlığa iyi geldiğini söylüyor. O sebeple de denemekte fayda var. Hem çok yıllık bir bitkidir aslında. Kışı atlatırsa diğer yazıda tekrar bir çiçek dikmeye gerek yok.
Hı hı.
Arkadaşlar saksıları eğer değiştirirsek, biz bu ufak saksıdaydı. Daha büyük bir saksıyı almak istiyoruz. Buna dikkat edeceğiz. Ufak ufalanmış, gübreli, yani yumuşak toprakları kuracağız. Biz burada daha önce gübre falan attığımız için böyle ayrıca atmıyoruz. Yani bizim burada seçtiğimiz topraklar humuslu toprak. O sebeple direkt koyuyoruz. İyice pekiştirmek lazım diplerini.
Çünkü hava almaması gerekiyor. Yani dibini iyice sıkacağız. Artık evimizin bir köşesinde, yani iç mekan çiçeği olarak bu tür çiçekler kullanılıyor. Arkadaşlar bu çiçek de kalanşo çiçeği. Kalanşo çiçeği hastanelerde görürsünüz, böyle ellerinde insanlar ziyarete giderler. Bazıları da sevgilisinin yanına gider. Özür dilemek olarak tabir edilir. Yani sarı renkse, yani hastaysa gideceğiniz kimse geçmiş olsun demek istiyorsunuz. Pembe renkte olanlar, bunlar da düğünlere giderken veya nişanlı olanlara, söz kesenlere mutluluklar dilerim demek için bir hediye, bir akıldan geçenin ifadesi olarak kullanıyorlar. Yani saksılar için ideal bir çiçek. Çünkü küçüktür, fazla büyümezler. Bunlar aslında Afrika kökenli, tropik yani sıcak bölgelerin çiçeğidir. Yani çok fazla güneşi de sevmiyor. Bunları ne yapacaksınız? Kışın güneşi gören yerde kullanacaksın. Yazın da gölgede olacak. Pencere önleri de koymayacaksınız. Yani kalanşo çiçeğini kapı önlerinde de koymayacaksınız. Çünkü ceyrandan pek sevmezler. Şimdi diktik, bak güzel bir görüntüsü oldu. Bunları sulayacağız. Bunları da yeni iri saksılara koyduk. Tabii bunlar suyu verdiğimizde daha da canlanacak ve daha güzel bir görünümde bize sunacak. Hemen can suyunu vermemiz gerekiyor. Yani bundan sonra ilk günlerde şöyle 2 güne bir sulanırsa solma ihtimalini ortadan kaldırmış oluruz. Arkadaşlar bu tür videoların devamı için, yani bizlere de moral olsun diye, daha güzel videolar çekelim diye beğeni atarsanız, istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazarsanız biz bunları gerçekleştiririz. İşte sizlerin yorumları, beğenileri bizlere de moral verir. Daha güzel şeyler yaparız diye ümit ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Tatlı değil.